Çin tuzu olarak bilinen M S G, vücuda bakın neler yapıyor. Çin tuzu olarak adlandırılan monosodyum glutamat, M S G, uzmanlar tarafından tehlikeli olarak nitelendiriliyor. Birçok hastalığa yol açarak vücudu mahveden bu ürünün zararları ise gerçekten inanılmaz. Peki monosodyum glutamat nelerde var? Monosodyum glutamat içeren gıdalar nelerdir? Monosodyum glutamatın paketli ürünlerdeki kod numarası nedir? Monosodyum glutamat neden kullanılıyor? İşte Çin tuzu ile ilgili bütün merak edilenler. Çin tuzu olarak bilinen M S G, vücuda bakın neler yapıyor. Başta obezite olmak üzere birçok hastalığa neden olan Çin tuzunun zararları nelerdir? Çin tuzu, tat verici bir gıda katkı maddesidir. Gıda üreticileri, M S G'yi E altı yüz yirmi bir koduyla yemeklere lezzet vermek için kullanılıyor. Yapılan araştırmalarda, M S G'nin doyma hissini baskılayıp daha çok yemeğe neden olduğu ve M S G içeren yiyecek tüketenlerin daha kısa sürede acıktığı görülmüştür. İçine eklenen yiyeceğe bağımlı yapıyor. Bu sebeple üreticiler ve satıcılar daha çok tüketim sağlanması amacıyla Çin tuzunu kullanıyor. Bir nevi içine eklenen yiyeceğe bağımlı hale getiriyor. Bu nedenle obezitenin artışında rol alan etkenlerden biri olarak kabul edebiliriz. Kısa ve uzun vadede birçok sağlık sorununa yol açacağı dile getirilen M S G, özellikle sinir sistemi için toksik bir maddedir. Alerjileri tetikleyebilir, gözlerde harabiyete yol açabilir, insülin direncini hızlandırır. Uzun süre M S G kullanılırsa ne olur? Uzun süreli tüketimi ise Alzheimer, Parkinson, diyabet, hipertansiyon, böbrek hasarı, bulantı, çarpıntı, nefes darlığı, yüz, boyun, ense ve kollarda yanma, epilepsi nöbetlerine sebep olabilir. Nelerin içinde monosodyum glutamat var? Hazır köfte harçları, et suyu tabletler, hazır çorbalar, cips, kraker, salam, sosis hatta bebek mamalarında bile Çin tuzunun bulunduğu belirtiliyor. Yönetmeliğe göre bal, tereyağı, şeker hariç tüm gıda maddelerinde limitler dahilinde kullanılabiliyor. M S G'den korunmak için paketli hazır gıdalardan uzak durmalı, bu gıdaları alırken mutlaka etiket bilgileri okunmalıdır.